Günaydın çocuklar. Bugün parkta öyle bir şey oldu ki anlatmak için sabırsızlanıyorum.
Mimilo hemen yüzünü yıkadı, kahvaltısını yaptı ve büyük bir heyecanla dışarı çıktı. Çünkü bugün park günü.
Kapının önünde onu arkadaşı Bubu karşıladı. İkisi birlikte parka doğru yürümeye başladılar.
Mimilo adım adım ilerlerken Bubu da neşeyle gökyüzünde süzülüyordu. Park artık çok yakındı.
Parkta Tini ve Kapu onları bekliyordu. Bu sıkı arkadaşlar birbirlerini görünce çok sevindiler.
Tam salıncaklara ve kaydıraklara gideceklerdi ki bir top gördüler. Bu top kime ait olabilir acaba?
Derken küçük bir kız koşarak geldi. Topu kaybetmiş. Mimilo da hemen topu ona geri verdi. Ne kadar nazik değil mi? Topu sahibine ulaştıran kahramanlarımız şimdi eğlence zamanı dedi.
Tam o sırada Tini bir şey fark etti. "Hey, bakın orada!" dedi. Hep birlikte merakla o yöne döndüler.
Bir ağacın yaprağında minik bir tırtıl vardı. Ne kadar tatlı ve minik değil mi?
Tırtıl onlara doğru baktı ve göz kırptı. Sanki merhaba der gibiydi.
Mimilo ve arkadaşları tırtıla bayıldı. Kim bilir, belki bir dahaki parka gelişimizde bir kelebeğe dönüşmüş olur. Gün batarken Mimilo ve arkadaşları yavaşça evlerine doğru yürümeye başladı. Ne güzel bir gün geçirmişlerdi. O akşam Mimilo yatağına uzandı ve tırtıllarla ilgili bir kitap okudu. Acaba o tırtıl kelebek olmuş mudur şimdi diye düşünürken huzurla uykuya daldı.